Yaklaşık yirmi bir yıl önce.
Türkçeder yani Uluslararası Türkçe Derneği tarafından Uluslararası Dil ve Kültür Festivali kapsamında düzenlenen on birinci Türkçe Olimpiyatlarının bu seneki Mersin etkinliğinin bir Haziran Cumartesi günü saat yirmide Yat Limanı Amfiteyatro'da gerçekleşeceği açıklandı. Konuyla ilgili Akdeniz Sanayici ve İş Adamları Derneği Hizmet Binası'nda yapılan tanıtım toplantısına Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, AK Parti Mersin Milletvekili Ahmet Tevfik Uzun, Organizasyon Komitesi üyeleri ve ATSİAD yöneticileri katılırken toplantıda yaptığı konuşmada Evrensel Barışa Doğru sloganıyla düzenlenen on birinci Türkçe Olimpiyatlarına bu yıl toplamda yüz kırk ülkeden iki bin çocuğun katılacağını belirten Türkçe Olimpiyatları Mersin Koordinatörü Necmi Demir, bu kapsamda Mersin'de yirmi ülkeden yetmiş öğrencinin sahne alacağını ifade etti.
Toplam ülke genelinde yüz kırk ülkeden iki bin öğrencinin katılımıyla gerçekleştirilecek Türkçe Olimpiyatları altı turne grubu çerçevesinde e, organize ediliyor.
Türkçenin dünyanın en güzel ve en zengin dillerinden birisi olduğunu anlatan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ise geçtiğimiz yıllarda gerçekleşen Türkçe Olimpiyatları Mersin il etkinliklerinin oldukça coşkulu bir havada geçtiğine dikkati çekti.
Geçtiğimiz yıl hatırlayanlar bilir, birçoğu sahneden inmek istemedi. Biz de onların bitmesini hiç istemedik.